Kanalıma hoş geldiniz. Maraton AYT Kimya serisinde bu dersimizde ideal gaz denklemi ile ilgili konu anlatımı ve soru çözümümüz var ve hemen konumuza başlayalım. Gaz yasaları ve ideal gaz yasası arasındaki ilişki deneysel yoldan türetilen 4 tane yasayı görmüştük. Bu 4 tane yasa birleştirilerek ideal gaz denklemi oluşturulmuş. Bir hata var müfredatta. Bu hata, önce bir gaz yasalarını boğuyoruz. İşte diyoruz ki Boyle yasası PV ilişkisi, Charles yasası VT, bir de bunların bir güzel formüllerini veriyoruz. Gay-Lussac yasası PT, Avogadro yasası VN. Ama önce ideal gaz denkleminde 4 tane değişkeni verip daha sonra ideal gaz denklemini verdikten sonra gaz yasalarını anlatsak daha mantıklı bence. Çünkü tek bir formülle bu yasaların nasıl açığa çıktığı anlatılması bana daha çok ezbere değil, yorum sorularını yapmada daha rahat olabileceği kanısındayım. Şimdi birinci durum, burada basınçla hacmin ters orantılı olduğunu unutmuyorsun. Hacim mol sayısı, hacim sıcaklık, basınç mol, basınç sıcaklık. Bunların ise doğru orantılı olduğunu unutmuyoruz. Sadece burada basınçla hacim ters orantılı. İkinci husus, birimlere dikkat ediyorsun. PV, N, R, T'de. Basıncın birimini atmosfer, hacmin birimini litre, sıcaklık birimi zaten sana santigrat derece üzerinden verilmiş Kelvin. Mol de mol olarak zaten. R değeriniz ideal gaz sabiti olarak geçer. Bu ideal gaz sabitinin iki tane değeri var. 22.4 bölü 273 veya 0,082. Bazen bunu da soruyorlar. Hangi değeri alacağız hocam diye. Bu soruya bağlı olarak basınç ve hacim birimine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Bu tür sorularımız var. Çözümünü de anlatacağım. İdeal gazla gerçek gaz arasındaki fark ne? İdeal gaz molekülleri birbirlerinin arasında çekme ve itme kuvvetinin olmadığı kabul edilir. Gaz taneciklerin hacimleri kabın hacmin yanında yine ihmal edilir. Doğada bulunan gazlar gerçek gazlardır ve sizin bu gerçek gazlarınız yüksek sıcaklık ve düşük basınç gibi koşulları sağladığınızda ideal gaza yakın davranış göstereceklerdir. Şimdi örnek sorumuza başlayalım. Bize hacmi vermiş, sıcaklığı vermiş, 3.28 basıncın değerini de vermiş, 6 gram XO gazı ve X elementin atom ağırlığını soruyor. Hemen param varsa ne rahatı yapıştırıyorsun. Sonra sıcaklığa bakıyorsunuz. 327 santigrat derece. 327'yi 273 ile toplayacağız tabii ki de. Buradaki değerin 600 Kelvin'e eşittir. Bunu da hallettik. 6 gram değerinden vermiş. Burada N eşittir M bölü MK dedik.
Gramınızı 6 aldınız. MK değerini XO gazına ait bilmiyorsun. Şimdi değerlerini yazdıktan sonra zaten burada matematiksel bir işlem geçerli oluyor. 3.28 çarpı. Şimdi şuradaki 3 litreyi gördün. Yerine yazdın. Mol sayısı yerine 6 bölü MK demiştik zaten. R değerine gelelim. Şimdi 3.28. Şurada R değerinizin 2 değer olduğunu söylemiştim, değil mi? O zaman 328 82'nin 4 katıdır tabii ki. 0,082'yi yapıştırdık. Sıcaklık yerine 600'ü de yazdık. Burada sadeleştirme işlemini yapalım. Bununla bunu sadeleştirdim. Burası 0,1, burası da 4 oldu. Şuradaki 0,1, şuradaki 0 ile 1'e eşit olacak. 10 ile çarpımı gibi düşün. 3 kere 4, 12. Şimdi şu kısımda bunu da sadeleştir. Bu da 6 ile sadeleşir. Burada bir 2'niz kaldı. Daha sonra bu 2'yi şurada 60 değeriniz sadeleştiği zaman 30'a eşit olacak. Ve sadece bu kadar sadeleştirme işleminden sonra artık senin MK değerin 30'a eşit olacaktır. Ama X atomuna ait değil. Burada XO gazına ait tabii ki. Bu 30'u yazdık. E oksijen atomunun atom ağırlığı 16 ise o zaman 16'yı çektiğiniz öbür tarafa ittiğinizde X'in atom ağırlığı 14'e eşit olacak. Bu da azot atomudur. Demek ki sizin gazınız azot monoksit gazı. Birinci sorumuz, kalsiyum karbonat bileşiğini asidin içerisine attığınız zaman karbondioksit gazı açığa çıkar. Soruda size 25 gram miktarını vermiş. Bu tepkime sonucunda açığa çıkan karbondioksit gazının aynı şekilde sıcaklığını ve basıncını vermiş. Bize burada hacmi soruyor. Şu 25 gramı sen buraya gel bakalım diyorsun. N eşittir M bölü MK yaptık. 25 gram bölü MK'nı buradan okursan 100'e eşittir. Ve buradaki değerin senin 0,25 mol olacaktır. Tepkime de yazıyorsun. 0,25 mol. Katsayılarına dikkat ediyorsun. 1'e 1. O zaman karbondioksit gazınıza ait olan mol sayısı da aynı şekilde 0,25 mole eşit olacaktır. Artık bağıntımızı yazabiliriz. P ve N, R, T dedik. Basınç değerini oku, 2 atmosfer çarpı hacmi zaten soruyor sana. 0,25 molü 1 bölü 4 olarak yazarsak burada da yerine yazalım. 1 bölü 4 çarpı. Sıcaklığın 0 santigrat derece, bunu Kelvin'e dönüştürmeyi unutmuyorsun. 273. 22.4 bölü 273 yazdık. T'yi de 273 yazarsanız, şimdi götürelim matematiksel olarak. Bunlar gitti. 22.4 sadeleştir 5,6 ve buradaki V değerin 5,6'yı 2'ye bölerseniz 2,8 litresini bulup adını şıkkını yapıştırırsınız.
İkinci sorumuzda basıncı vermiş, hacmi vermiş, sıcaklığı vermiş ve bize kapta kaç mol oksijen gazı vardır diyor. Basıncınızı muhakkak atmosfer cinsine yapıyoruz, dönüştürüyoruz. 114 bölü 76 dedin hemen. Burada 38 çarpı 3 yazdın, bölü 38 çarpı 2 dersek 38'ler gider. Buradaki değeriniz 3 bölü 2 atmosfere eşit olur. 3 tane değişken verdiğine göre burada P ve N, R, T bağıntısını tabii ki kullanabiliriz. Basınç yerine 3 bölü 2'yi yazdınız. Hacim ise 820 mililitre ya, bunu litreye bir çevir. 0,82. O zaman burada 0,82'yi de yazdın. Güzel. Mol sayısını zaten sana burada soruyor. N diyorsun çarpı R değerin 0,82 ise o zaman R değerin 0,082'ye eşit olacaktır. T değerin ise eksi 23 yazdın artı bir de Kelvin için 273 ile topla. Buradaki değeriniz 250 Kelvin'e eşit olur. O zaman burada 250'yi de yazdıktan sonra matematiksel işlemler geçerli olacak. 0,82. Bununla bunu sadeleştirirseniz burada 1,01. Bununla yine buradaki sıfırı götürdük ve buradaki değeriniz şuraya yazalım. N eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 3 bölü 50'ye eşit olacaktır. Ve sonuçta 3 bölü 50 değeriniz de 0,06 moldür. Ve buradaki doğru cevabımız direkt Ceyhan'ı yapıştırıyoruz. Üçüncü sorumuzda PV çarpımı 33,6 litre olan ideal helyum gazının sıcaklığı 546 ve helyum gazına ait gramı soruyor. Param varsa ne rahat dedik yine. Burada direkt PV çarpımını verdiği için 33,6'yı yazabiliriz. Mol sayısı yerine burada gramı soruyor zaten. N eşittir M bölü 4 diyebilirsiniz. M bölü MK'dan. M bölü 4'ü yazdık. Çarpı R değeriniz 22,4 bölü 273 dedik. Neden mi? Çünkü sizin buradaki sıcaklığınızı Kelvin'e dönüştürdüğünüzde 546 santigrat derece türünden vermiş. 273 ile toplarsak sıcaklığınız 819 Kelvin'e eşit oldu. Burada 819'u yazdık. Şimdi bunları sadeleştirelim. 3 oldu burası. Bunu da bunu sadeleştirirseniz 5,6 oldu. Daha sonra M değerin bu 3'ü buraya sadeleştirirsek 11,2 ve artık 11,2 bölü 5,6 tamamıyla matematiksel bir işlem oluyor.
Ve burada 2 gramı eşitlemiş oluyoruz ve doğru cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuzda basınç hacim değerleri bir grafik üzerinden verilmiş. Yine burada ideal gaz denklemini kullanıyoruz. P ve N, R, T dedik. 76 cm civayı işaretliyorsun. Buna karşılık gelen hacim 5,6 litre. 76 cm civa bir atmosfere eşit. Hacmi 5,6 dedik. Mol miktarını ise N eşittir N bölü MK dedin ya, 11 bölü MK şeklinde yazabilirsin. Burada 11 bölü MK dedik. R değerini 22,4 bölü 273 yazdık. 0 santigrat dereceyi Kelvin cinsinden düşünüyorsun. Burada T değerini 273 aldık. Şimdi artık yine matematiksel işlemler geçerli oluyor. Bunlar gitti. Burada 22,4 5,6'nın 4 katıdır. Artık senin MK değerin 44 gram bölü mole eşittir. Birinci yargıyla başlayalım. Karbondioksit gazı 44 gram mıdır? 12 artı 32 tabii ki 44. İkinciye başladık. Diazot monoksit dedik. Bu da 28 artı 16 yine 44'e eşit. Üçüncüye başlayalım. Propan dedik. Bu da yine aynı şekilde 12 çarpı 3 36 artı 8 44'tür. Sonuçta 3 gazımız da 44 gram bölü mole eşit olduğu için X gazına ait olur ve doğru cevabımız Edirne. Genel gaz denklemi. Genel gaz denkleminde gelen sorular şu şekilde oluyor. Biz bu denklemi ne zaman kullanacağız? 4 tane değişkeniniz vardı. P, V, N, T diyorsunuz. Diyelim ki sizin bu 4 tane değişkenden yasalardan biri uygulanacak. Mol sabit tutuldu. Sıcaklık sabit tutuldu. Sadece ikisi arasındaki ilişki soruluyor soruda. O zaman Boyle yasasını, yani yasaları devreye sokuyorsunuz. İki tanesi sabit tutulup diğer ikisi arasında ilişki inceleniyorsa gaz yasaları devreye girecek demektir. Ama soruda size P ve NT dedi. Biraz önce çözdüğümüz sorular bu şekildeydi. Basınç, hacim, mol verilmiş. Diyelim ki size soruda sıcaklık soruluyor. O zaman ideal gaz denklemini kullanıyorsun. Ancak 4 tane değişken değeri verilip daha sonra bunların durumu değiştiğinde son sıcaklığı soruyorsa diyelim ki bu sefer genel gaz denklemini devreye sokmak zorundasınız. Genel gaz denklemi ideal gaz denkleminden türetilmiş aslında. P ve N, R, T dediniz. Buradaki R değerini yalnız bırakıyorsunuz. P V bölü NT oranını kurduk.
Peki diyeceksiniz ki R'yi niye yalnız bıraktık? Çünkü ilk durumda ve son durumda R'leriniz aynıdır. Ve bu oranı ilk durum ve son durum için oluşturursak bağıntımızı şu şekilde yazarız ve bu oluşturduğumuz bağıntıya genel gaz denklemi bağıntısı diyoruz ve sorularımızı bundan sonra bu bağıntıya göre de çözebiliyoruz. Beşinci sorumuz, kapalı bir kapta 0 santigrat derecede oksijen gazı bulunmaktadır. Aynı sıcaklıkta basıncını 1 atm'yi düşürmek için kaptan kaç gram oksijen gazı çıkartılmalıdır? P ve NRT diye başlıyorsun. Niye? Çünkü sana soruda hacim vermiş, miktar vermiş ve sıcaklık vermiş. Ancak ilk durumdaki basıncı vermemiş. P'yi buradan hesaplayabilirsin. P çarpı 4.48 dedin. N değerini şurada bir mole çevir hemen. N eşittir 8 bölü 32 dersek buradaki 1 bölü 4 mol ilk durumdaki mol sayısıdır. Hemen 1 bölü 4'ü yazdım. R'yi ise 22.4 bölü 273 dedin. 0 santigrat derece dediği için bunu Kelvin'e çeviriyorsun. 273'ü yazdık. Buradan 273'ler gitti. 22.4 burası 0,2 katı. P değerin 1 bölü 0,8. Bu ise 10 bölü 8, 5 bölü 4'tür. Bunu bulduk. P ve NRT dediniz. Sıcaklığınızın sabit olduğunu aynı sıcaklıkta bakın soruda zaten size veriliyor. T sabit, R sabit ve artık kapalı bir kap, sabit hacimli bir kap, P sabit. Bir ATM'ye düşmesinin nedeni kaç gram oksijen gazı çıkartılmış. Yani sizin mol sayınız azaldığı için P değeriniz de azalmış. O zaman burada P1 bölü P2, N1 bölü N2 bağıntısını uygulayabilirsiniz. Bu bağıntıda yerine yazarsak ilk durumdaki basıncınız 5 bölü 4'tü. Buraya yazdım. Son durumdaki basınç 1 ATM'ye eşitti. İlk durumdaki mol sayınız 1 bölü 4, son durumdaki mol sayınızı bilmiyorum. Artık burada yine 5 bölü 4, 1 bölü 4 N2 olur. 4'ler gitti. Buradaki son mol sayınız N2 değeriniz 1 bölü 5'ten 0,2 molü buldun. Tamam, bu güzel. İlk durumdaki mol sayın 0,25 moldü. 1 bölü 4. Bu değeriniz 0,25 değil mi? Son durumda ise 0,2 mol. Niye çıkarttım? Çünkü sizin kabınızda oksijen gazı çıkartılmış, eksilmiş. Mol sayısı gram sorduğuna göre çıkartılmalıdır diyor. Mol sayısındaki eksilme kütledeki eksilmeyle aynı olacak. Buradaki aradaki farkı alırsanız çıkan gazın mol sayısının farkını bulmuş olursunuz. Bu fark 0,05 mol.
Bu miktar çıkan oksijen gazınızın miktarıdır. O zaman buradan tekrar kütleye geçiş yaparsak 0,05 M bölü MK'sı 32'ye eşittir. 32 ile 0,05'i çarparsanız 1,6 grama eşitlenmiş olacaktır. Ve doğru cevabımız Adana. 6. sorumuz, şekildeki kaplarda bulunan oksijen ve helyum gazlarının basınçları eşittir. Buna göre ikinci kaptaki helyum gazı kaç gramdır? Burada neyi düşünmemiz lazım? Miktar verilmiş, sıcaklık verilmiş, hacim verilmiş. Basınçlar da eşit diyor genel gaz denklemi. Hemen bir genel gaz denklemini şöyle bir yazalım. Burada basınçlar aynı olduğu için bunlar zaten götürdük. Şimdi artık bize verilen değerleri tek tek yazabiliriz. V1 değerinizi okuyoruz. 2V ile başladık. İkinci kaptaki V değerini oku bakalım. V dedin. Peki ilk mol sayısı ne kadar? Şurada hemen bir mol sayısı hesaplaması yapalım. 16 bölü 32 dediniz. 0,5 moldür. İlk molünüz 0,5 çarpı ilk sıcaklığınız T bölü N mol helyum demiş. N çarpı ve son durumdaki 2T'yi yazdık. Şöyle bir eleyelim ve N değerinizi çekerseniz 0,5 bölü 4'e eşit olacaktır. Ancak bize soruda bu mol cinsindendir. Bize soruda gram cinsinden soruyor. N eşittir N bölü MK formülünü uygularsın. Mol sayısı yerine yazalım şimdi. 0,5 bölü 4 eşittir N bölü MK'sı 4'e eşit ve burada senin M değerin 0,5'ten 1 bölü 2 grama eşit olacaktır arkadaşlar. Ve doğru cevabımız Adana. 7. sorumuz, X, Y, Z gazlarının aynı sıcaklıktaki hacim basınç değerleri tablodaki gibidir. Ve bize bu 3 tane gazın mol sayıları arasındaki ilişki soruluyor. P ve N, R, T dedik, yine ideal gaz denklemini kullanıyoruz. Sıcaklığımız aynı, R aynı. Burada P ile V'nin çarpımı mol sayısına eşit olacaktır. N1 ile başlayalım. Basıncınız P, hacminiz 4V. Buradaki değeriniz 4PV'ye eşittir. Basıncınız 2P, hacminiz 2V, yine 4PV'ye eşittir. Basıncınız 2B, P, hacim V. O zaman buradaki değeriniz 2PV'dir. Şimdi sıralama yaparsak 4PV'ler aynı. N1 ile N2 eşit olacaktır ve büyüktür 2PV'den, N3'ten büyük olacaktır ve doğru cevabımız Adana. 8. sorumuzda sabit hacimli kapalı bir kaba bir miktar diazot monoksit gazı konulmuş. Kaptaki gaz basıncı bu işlemlerden hangisi yapılırsa basınç değişir. P ve N, R, T dedik. Sabit hacimli bir kap, V'yi eledik. R sabit. Kabı ısıttınız. Kabı ısıttığınızda zaten bir miktar demiş. Mol de sabit.
Kabı ısıttığınız zaman sıcaklık artacak. Sıcaklık artınca basınç da değişecek, artacaktır. Birinci işlemde olabilir. İkinci işleme bakalım. P ve N, R, T dedik. V sabit, R sabit. Ortamı bir miktar daha aynı gazdan eklemek. O zaman sıcaklık değişmemiş. Mol sayısı artarsa basınç da artacaktır, değişkenlik gösterecektir. O zaman ikinci yargıyı da doğru kabul ediyoruz. Şimdi 3'e geçelim. P ve N, R, T dedik tekrar. Bu sefer gazı çekmişiz. Yine sıcaklık değişmemiş. T sabit ve sabit hacimli bir kap olduğu için V sabit. Mol sayısı azaldığı için basınç da azalacaktır, değişiklik gösterecektir ve doğru cevabımız direkt Edirne şıkkı olacaktır. Dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bir dahaki dersimizde ideal gaz denklemi ile ilgili sadece soru çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve her şey gönlünüzce olsun. İyi günler diliyorum.